Evet arkadaşlar, otel vlogu yapıyoruz. 45. kattayız. Burada personel asansörü var. Gördüğünüz gibi. Personel asansörü bakın otelin. Neyse. Bu var. Bu servis dışı.
Asansör aşağıya Kapı kapanıyor.
Bakın böyle. Ay eyvah eyvah.
Açılıyor.
Arkadaşlar bu asansörün kapısı da sıkıntılı ya. Ay ben böyle. Bunlara binelim arkadaşlar. Bakın sıkıntılı gördüm. Ana gitti. Neyse. Şu geliyor.
Ne haber?
İyi.
Nasılsın?
İyi abi.
İyiyim, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın burası lobi. Böyle. Şu arada tuvaletler falan var şurada. Burası restoran. Burada neler olacağı yazıyor. Bakın otelin adı Loxia. Böyle. Bakın restorana şu an giremiyoruz. Saat daha 7 değil arkadaşlar. Akşam yemeğine gideceğiz. Bakın böyle. Burada gördüğünüz gibi haritası var. Burada kaç numaralı yerde ne oluyor? Mesela 17 numarada aqua. Mesela burada aqua park varmış. Onun gibi arkadaşlar. Neyse vlogumuza arkadaşlar devam edelim. Bakın burası Ankara en restoran falan diyor. Burada ne zaman açıldığı yazıyor. Bakın siz bakın. Böyle. Burası lobi. 4 asansör var. Şöyle. Bir de burada var. Bakın. Şimdi arkadaşlar diğer noktalara gidelim. Arkadaşlar burada lobi bar var. Ondan sonra burada pastane var. Böyle. La Patisserie diyor bakın. Böyle. Burada pasta çeşitleri var. Sonra burası bakın otomatik kapıdan geçiyorsunuz. Gördünüz. Bakın böyle burası. Şimdi arkadaşlar Aqua Park'ın oraya gidelim. Bakın burası Aqua Park gördüğünüz gibi. Kaydıraklar var. Böyle bakın birileri çöplerini bırakmış her zaman gibi. Böyle şezlongları var. Şöyle bakın şurada kaydırakları var. Bu buradan böyle havadan böyle geliyor, burada duruyor. Ben buna binmiştim bir kere. Şu anda bakın kapalı, böyle şerit bandı falan çekildi gitti. Burada gördüğünüz gibi yine aqua bar var. Böyle bakın.
Şimdi arkadaşlar futbol sahası ve basketbol sahasına gidelim. Bakın gördüğünüz gibi futbol sahaları falan var. Basket sahası var ileride. Ama nedense pota yok buralarda. Vardı bir arada yok. Bir ara yoktu şu an. Yok şu anda. Bakın böyle. Bunda ne yapıyorlar? Neyse. Burada işte elektrik panosu var. Burada da küçük evleri var bakın. Şöyle biz böyle gidelim. Şöyle. Burada durdurmayacağım arkadaşlar videoyu. Şöyle bakın. Şurada gece yanıyor bu lambalar. Mesela bu blok. Hangi blok? S. Bakalım nasıl. Ben ilk defa giriyorum. Mesela böyle merdiveni var. Yukarısı da aynıdır herhalde. İki katlı böyle. Burada yine elektrik panoları var. Burada bakın hangi odalar olduğu yazıyor. F blok. Burada aqua park falan filan var. Şöyle binalar var yine. 2-3 katlı. Böyle bakın şurada en eski bina şu bakın. Bakın en eski bina şu. Tam karşımdaki. Yakınlaştırılmıyor o yüzden gördünüz mü bilmiyorum. Böyle yol yürüyorsunuz. Aslında burası huzurlu arkadaşlar. Bakın bu E blok böyle. Şöyle. Şuradan da denize gidiyor bakın. Akdeniz işte. Gördüğünüz gibi. Kuşlar ötüyor burada. Balkonda oturuyorlar. Böyle. Burada çiçekler falan filan var. Gördüğünüz gibi burası bizim kaldığımız ana otel yani. Biz burada kalıyoruz bu otelin içinde, bu evlerde kalmıyoruz. Önceden hep bu evlerde kalıyorduk mesela arkadaşlar, Bodrum'da mesela. Samara Otel var arkadaşlar, orada bunlarda kalıyorduk böyle. D blok falan. Şimdi arkadaşlar havuza gidelim. Arkadaşlar havuza gitmeden bakın burada popcorn satıyorlar. 3 euro. Yani yaklaşık 65 lira falan filan. Bakın burada saha var. Görülüyor mu bilmem ama şöyle sahası var. Saha demeyeyim de. Böyle bakın. Şöyle. Sonra arkadaşlar şurada kapalı havuz var, onu göstereceğim. Şimdi açık havuzlara gidelim arkadaşlar. Bakın burası açık havuz. Burası çocuk tarafı. Yetişkinlerin tarafı karşısı. Burada kesmeyeceğim videoyu arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bakın bu arada otele girerken bundan takıyorlar bakın böyle. Burası restoran gördüğünüz gibi. Kapalı şu anda, açık değil. Otel böyle görünüyor. Köprüsü var şöyle. Şurada şurayı göstereceğim arkadaşlar. Bir yetişkin havuzuna gitmeden. Zaten arkadaşlar yetişkin havuzu burası, bir de o arası. Orayı göstermeme gerek yoktur herhalde diye düşünüyorum. Orası bakın. Köprünün diğer tarafı. Bunu temizliyorlar. Bakın. Burada VC yazıyor. Görüyorsunuzdur belki. Bakın. VC'ye gidiyor. Burada işte atışlar yapıyorlar. Neydi adı unuttum. Park var burada. Böyle yeşilliklerin arasında, ağaçların arasında. Şimdi arkadaşlar oyun alanına gidelim. Bakın arkadaşlar oyun alanının girişi burada, çalışma saatleri yazıyor. Burada nelerin olduğu yazıyor. Gösteri yapıyorlar bazen. Böyle kapıdan giriyorsunuz. Şöyle bir yer. Şöyle. Gördüğünüz gibi binası var. Ana bina burası herhalde. Bakın burada da havuz var gördüğünüz gibi. Şurada ızgara bir şeyler yapıyorlar. Bizim odada şurada bakın arkadaşlar. Şurada 5. kat. Görünmüyor ama çok. Neyse burası çocuklara ait havuz. Yine buraya ait. Havuz açık açık ve kapanış saat. Şu anda kapalı yani böyle. Neyse arkadaşlar şimdi snack bar'a gidelim. Yani burada yemek yapıyorlar şu anda. Akşam yemeği dış tarafı. Neyse arkadaşlar ben snack bar'a gideyim bence. Bakın arkadaşlar snack bar burası. Burada dondurmacı var. Şu anda kapalı. Snack bar da kapalı zaten. Burada döner falan filan çıkıyor ve gözleme, waffle falan. Böyle. Şöyle delicious lezzetli demek bu arada bilmeyenler için. Böyle sıralar var. 19 Mayıs için böyle bayrak şeklinde balonlar var. Bu arada arkadaşlar 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Hem de kardeşimin doğum gününe denk geliyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım diye söyledim. Böyle bakın sular var. Gördüğünüz gibi. Neymiş? Ice tea. Ama burada niye su var? Onu anlamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar denize gidelim. Bu arada arkadaşlar denize gitmeden beach bar var. Flamingo böyle. Giriş yasak benim için. 18 artı diyor. Neyse arkadaşlar denize gidelim. Bakın arkadaşlar denize geldik. Burada yine gördüğünüz gibi şezlonglar, şemsiyeler var. Böyle sonuna kadar gidiyor. Burada water sports yani su sporu var. Şöyle gideyim.
Görüyorsunuzdur belki. Bakın burada salıncaklar var. Şöyle deniz şu anda akşam saatleri. Böyle dağlar var şurada. Görünmüyor ama neyse. Gördüğünüz gibi. Şöyle iskele. İskeleye daha çıkamadım tabii de. İşte onun yolundan böyle bak. Arkadaşlar böyle. Burada yine lambalar yanıyor. Neyse arkadaşlar iskeleye çıkayım öyle göstereyim. Bakın arkadaşlar iskele burası böyle. Gördüğünüz gibi. Bakın burası biraz açıkta. Akdeniz böyle koy, Kemer. Şöyle Antalya'da. Neyse arkadaşlar şimdi spa tarafına gidelim. Arkadaşlar giderken bir taş atayım bari denize. Şunu alayım. Bakın. Gitti. Neyse arkadaşlar ben en iyisi gideyim. Yolda bir şey görürsem arkadaşlar başlatacağım. O zaman. Bakın böyle. Arkadaşlar bakın konser alanı vardı. Onu göstermeyi unuttum. Başka bir yer var mı? Artık bakacağız. Yeni yeni zaten geldik arkadaşlar. Böyle. Bakın. Ses buradan geliyor. Böyle. Loxia Otel. Bakın spa tarafı az önce göstereceğim dedim ya arkadaşlar, kapalı havuzu. O önünden geçeceğiz arkadaşlar. Kapalı havuzu da orada göstereceğim. Neyse ben gideyim arkadaşlar oraya. Yine arkadaşlar burada tamir yapıyorlar gördüğünüz gibi. Konser salonuna. Konser olacak akşam 8.30'da. <laughs> Bekleyenler var yine. Şimdi kapalı havuza doğru gidiyoruz. Buradan gireceğim arkadaşlar. Yukarıdan zor oluyor. Asansör bekliyorsun yine. Merdiven var ama arkadaşlar çok uzak. Neyse bakın -2. kattayız böyle. Olimpik havuz. Şurada spor salonu var. Şöyle içini böyle uzaktan biraz göstereyim. Burada işte rahatlatıcı havuz var. Şuradan da spa falan girişi var. Arkadaşlar ben başını çekeceğim spanın arkadaşlar. Giriş noktasına. Neyse oraya gidelim. Bakın. Böyle. Bakın. Merdivenler orada. Böyle. Spa'nın girişi. Spa yazıyor hatta. Bundan exit var. Burada aslında arkadaşlar şeylerin bindiği asansör var. Bu arkadaşlar -2'de. -2'ye inmeyeceğiz. Bir şey yok çünkü. Duyuyorsunuzdur, ötüyor aşağı katta. Biz buna bineceğiz. Bunun parkesini değiştirdiler burayı. Diğerine mi binsek? Bu gelmeyecek galiba. Şu dışarıyı da göstereceğim de oradan çıkmaya üşeniyorum. Neyse.
Bekliyoruz. Sıfırda. Lobiye inecek herhalde. Aynen. Lobide. Siz bu arada bakın böyle. Asansör ötüyor arkadaşlar bu arada. Alarm falan değil. Asansörün alarmı daha doğrusu. Siz duyuyorsunuzdur. Servis dışı. Geldi galiba. Bu lobide. Bu da lobide. Hangisi geldi? Bir tanesi gelecek herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Hala ötüyor. Gördüğünüz gibi gelmedi. Burada da bekliyoruz. Neyse arkadaşlar gelsin başlatayım. Bu geldi. İnşallah boştur. Lobi.
Asansör yukarı yönde hareket ediyor.
Boş. Bu sabah servis dışı bir ara. Çekemedim tabi. Böylesi. Lobi. Şöyle. Asansör çıkıyor.
Kapı açılıyor.
Böyle bakın. Lobide. Neyse arkadaşlar şimdi dışarıyı göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle. Dış tarafı şöyle. Böyle. Şurada diğer oteller var. Bunlar var. Neyse arkadaşlar bakın böyle. Şimdi bizim oda katına çıkalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. 4'e bastım. Kayıt iptal var bu asansörde.
Dördüncü kat.
Ama bazen işlemiyor. Ona sıkıcık oluyor.
Kapı açılıyor. Asansör yukarı yönde hareket ediyor.
Bakın şimdi. Lobi için miydi?
Kapı açılıyor.
Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi kayıt iptal var. Bismillah. Mavi etiket. Bunda ne oldukları yazıyor. Bakın şimdi kayıt iptal.
Beşinci kat.
Bakın kayıt iptal. Neyse bugünkü video bu kadar. Seviyorum.
Asansör yukarı yönde hareket ediyor.
Öptüm. Bay bay bakın böyle. Bay bay.